Sana geldim. Gelmeyecektim. Yolda gelmemem için 50 tane sebep saydım. Ama sebepleri saydıkça fark ettim ne kadar çok gelmek istediğimi. Ne oluyor bana Ezel? Bahar için canımı veririm ben. Ne işim var burada benim? Niye ikide bir de kapında buluyorum kendimi?
Çünkü sen buraya aitsin.
Ne demek bu? Ne demek bu Ezel? Kimsin sen? Nasıl bir insansın? Bana bir şey söyle, senden nefret edeyim.
Nefret etsen en küçük bir şey değişir mi zannediyorsun?
Hayır, istemiyorum. Başka bir hayatta falan mı karşılaştık? Ben inanmam böyle şeyler ama o yüzden mi oluyor bu?
Eyşan.
Söyleme. İsmimi söyleme. Ne olur ismimi söyleme. Başka biri çağırıyor gibi oluyor. Kim çağırıyor? Kimsin sen?
Kimse değilim. Hiç kimse değil.
Yapma.
Eyşan.
Ne yapıyorsun bana? Yapma. Yapma. Ezel lütfen yalvarırım yapma.
Kimsin sen ya? Ben seni tanıyorum. Kimsin sen?
Ben bu işe tek başıma girmem.
Hadi size kolay gelsin.
Eyşan. Dayı. Dayı dur. Oldu mu? Dayı yaptın mı yoksa?
Sen söyle, bir şey bulabildin mi?
Buldum dayı. Bir adam vardı, hatırladım şimdi. Ömer'e oyun yaptıklarında o da oradaydı. Hatırlıyorum. Dayı. Ömer'e ne yaptıklarına o kadar takılmışım ki Ezel'e ne yapacaklarını göremedim.
Ha. Ha. Neyse, şimdi benim ufak bir işim var, sonra konuşuruz.
Yürü, yürü.
Ben bakarım.
Ne haber Can?
Ezel abi gelsene. Ben de teyzemi çağırayım.
Yok, çağırma. Annen evde mi?
Ha, o yok, çıktı.
Nereye gitti biliyor musun?